Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Gene Burak'la beraberiz. Bu sefer Erangel deniyoruz.
Duo Squad videomuza devam edeceğiz.
Ya, öyle değil. Duo Man Squad değil. Biz iki kişiyiz kardeş.
İşte şuraya gidelim.
Ekibimizden şu anda kimse yok.
Evet.
Bekliyorlar.
İki tabanca takılıyoruz abi.
İki tapanca. Bir elim tapancalı, diğer elim bıçaklı. Açalım defterleri, kim kimden alacaklı.
Mayta'ya gidiyoruz gençler. Mayta. Military Base arkadaşlar kısacası.
Military base.
Base base.
Sosnovka.
Base base olduk bir halde. Kime basayım işte.
Oh. Çok denedim olmadı, şansım beni bulmadı. Adam gibi sevgili bu dünyada kalmadı.
Hani kimse yok.
Buraya kimse inme. Etkinlik alanına iniyorlar. Ama olabilir yani. Her an her şeyde konuşamadım. Üzgünüm. Seni üzdüm ama pişman. Karşı çatı, karşı çatı. Alo.
Hangisi?
Çatı değilmiş. Eve de girmiş olar. Oğlum ha buraya da adam gelmiş. Alo.
Ha?
Düşürdün beni.
Evet. Şey demiyorum hemen abi yere düşeni.
Yere düşen.
Ha.
Düşene bir tekme de sen vurdun ha. Ulan.
Düşene de bir de ben vurdum arkadaşlar.
Oğlum biri bomba atar. Ulan ne ara indiler bomba da buldular geldiler buraya.
Hepiniz üzümü alın. Enişte hızlı şekilde haydi.
Nere oğlum, kaskım yok bir şeyim yok. Nereye gidiyorsun?
Sanki bağ çok var anasını satayım. Yürü.
Bakalım da buralara bir şeyle bakalım da. Adam geliyor oğlum, adam geliyor. Wow. Bir yerde ayak sesleri var abi. Biri kar 98'den atar. Bak sizin ben sıfatınızın amına koyayım. Geliyorum ulan. Haydi ulan. Ha bunu kim düşürdü?
Ben.
Ulan dedim kill çalacağım. Ne kadar da sevinmiştim ya. Oo, karlan atan buydu demek. Nereye gidiyorsun? Beklesene o. Beklediğimse beklemiyorsun. Kaçtakini düşürdüm. Biri geçseydi o kaç.
Ha. Diğeri de evde.
Biraz da ben vurayım da. En azından asist yazsın be. Adam vuramak asistimiz olsun. Araba.
Geliyor.
Ulan vurdum o ha.
Sen mermi git oradaki küçük demire vur. Aferin sana. Dedim sana zamanı gel araba. Düş onun peşine.
Haydi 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 haydi.
Uçamam o iş. Koşarak da Red Bull içeyim düş peşine.
Nerede durdu acaba bu?
Yakalan. Nereye durdum bilmiyorum. Bakalım durdu mu? Abi sağ tarafa doğru bir git bakayım. Ha buraya durmuş olabilir mi?
Bu spam da büyük bir ihtimalle.
Eminmiş.
Büyük bir ihtimalle. Yol boyu devam etti anlamında.
Acaba.
Solda sol sol.
Hani sol ya.
Bak sol. Gördün mü arabayı?
Yo, gördüm.
Bu mal kesin arabadan atladı ha geri zekalı.
Elmiş mi? Vurmuştum o ya bir tane zaten.
<laughs> Salak ya.
Zavallı. Yürü devam et. Tamam durmak yok.
Markete bir uğrasak ya.
Siu niye çençenler bana?
Kızacağım bana ama markete uğrarım.
Ya uğrama markete yürü de bırak ya. Gene başladım market market ya.
Tamam yol üstünde bir yere uğrarım. Havlu bakayım mı?
Yok yürü.
Tamam. Çatışmaya gidiyoruz. Çatışacağım. Adam vuracağım. Hadi gidelim bakalım. O değil arabanın benzini bitti.
Oo.
Aha ama o dedin.
Ya o kayanın üstüne atladın geldin ha buraya nasıl takıldın?
Bilemiyorum.
Seni tebrik ediyorum ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Zor olanı başardın.
Teşekkür ederim.
Köprüden gelen oğlum mu? Alan nereye verileceği belli olmaz.
Köprü tutacağız zaten. Aa, arabanın benzini bitti.
Yola araba var idi de oradan bir yerden alsaydık. Ha bu.
Köprü tutarız işte. Sıkıntı mı?
Koskoca köprüyü içimiz nasıl tutsak?
<laughs> Biz tutarız sen rahat.
Ya tabii bak kanzan var atla zıpla şimdi gidiyoruz ben koşarım. Eyvah eyvah.
Bak diğer tarafta lootlamayacağım, sen bırakacağım adamı.
Ben diğer tarafa gideyim o zaman.
Geç.
Ben gideyim karşıya.
Ya şu yedek cihaz ne? Tövbe estağfurullah buraya.
Yedek cihaz. Oy oy oy. Haydi gidelim gene bak.
Ben de darlandım bu sefer.
Böyle videolarımız da boş gitsin anladın mı? Böyle boş boş gözün ne konuşacak arkadaşlar? Çatışma olacak. Saracak, solacasın, sileceksin.
Ama iş şaka bir tarafa hala ulan be, kalbim temizdi da. Tam diyordum ki hala birinci seviye kask var ba. İkinci seviye kask buldum. Level atladım. Level up.
Çağ atladık çağ neler be.
Level up, level up.
Ben ha ileride şey tarafında geldiğimiz yolda araç görmüştüm.
Bak şimdi.
Ben onu gideyim alayım.
Ya sokacağım şimdi şey tarafına. Haydi de haydi.
Oo enişte.
Ne oldu?
Abi kar var.
Kar bende de var.
Alayım mı o zaman ben? Alayım lan.
Ba var da iki sene iki karla oynayamam.
Ben oynarım da seni bilemem.
O zaman iki karla oyna. Bakalım iki karla ne yapacağız?
Bir şey diyecektim sana ama boşver.
Oy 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 oy. Haydi gidelim.
Ben araba almaya gidiyorum.
Bak gidelim. Çatışma lazım. Bize çatışma lazım.
Motor gelmiş, araç gelmiş, adam gelmiş.
Bir karar ver oğlum. Hepsi bir yanda mı gelmiş?
<laughs> Evet. Motor gelince adam da geliyor. Adam gelince motor da geliyor.
Otomatikmen araçta motor oluyor.
E tamam.
Tamam.
Ama nerede bu oyun?
Ha buraya ağacın tepesini görüyorum dedim adam mıydı ha?
Tamam.
Çok heyecan yapar işte bu oyun oynarken. Biraz sakin olsan var ya.
Kim?
Sen.
Ben anlayış.
Hani nerede bu motor oğlum? Ta duruyor karşıya. Bundan kim gelmiş? Hele bakın kim gelmiş. Kime atıyorsun?
Har ya bir tane adam gördüm. 3 saattir 4x'e vurmaya çalışıyorum onu.
Bırak bağda vuramaysan. Bırak da bırak eniştene bırak da buraya keskin nişancı eniştem var. Ben de bir tane vurabildim o.
Anam. O araba gelmiş buraya lan.
Oğlum. Nere?
Ha burada.
Marked a location.
Biz gelirken bu araba burada yoktu. Ha bak.
Ne zaman geldin? Al bunu şey at.
Ses at, tek attım Tesko.
Şey <laughs> funny moments at. Funny moments ne diyor? Güzel vurdum o ama.
Bakayım. 6x
Oğlum ne oluyor bir motorcu değil bakıcılığı. Adam oraya yalağız başını öteye bir yere gidecek. Al arabayı haydi bak. Al arabayı haydi. Sadece biraz mermi alabiliriz ondan. Var mı 7.62?
var mı bakayım. Var.
Bak bakayım 7.62'si var mı? 7.62'si. Var mı?
Var.
Teşekkür ederim. Çok yardımcı oldun. Var. Al götürsün arabayı da. Hadi gidelim de bırak.
Ha bu arabayı alacağım da bir adrenalin basayım dur.
Bas. Ben giderken basarım.
Hadi bakayım.
Bindim.
Nereye gidelim? Köprünün karşısı.
Karşı. Karşıya çifte çamlar oy, sekizi yere damlar. Al tavayı tak.
Abi köprüde duralım mı?
Tava köprü mü?
Bir geçelim bir gelelim.
Git git komple git bakalım git. Git bakalım karşıya ne oluyor. Karşıya geçelim.
Ben buralara hiç kimse. Ben kimseyi görmüyorum.
Enişte.
Bunun da yakıtını bitir ha şimdi.
Enişte.
Ha.
13 param var mı? Kaç para var sende?
15 liram var. Ne oldu?
Fişek alacağız.
Ya ne fişeği ya. Yürü alalım hadi.
Fişek atacak da.
Ben fişek almayalım da.
Ya fişek attığın zaman otomatikmen adam da gelecek sana.
Ben sana fişek atmayalım demedim. Ne fişeği dedim sana.
İşaret fişeği.
Ha? Bak bana bunlarla gel. Buraya market mi var?
O ne kadar? <laughs> Ver bakayım paraları.
Bağda bir tane kokoslar al. Dur da bir dur sakin ol. Para duydum bir şey oluyor ya. Paranın üstünce ha. Yoksa bir daha bakkala yollamam seni.
<laughs> Hadi bakayım.
Ama şimdi oğlum fişek atsak da buraya mı atsak dedik onu?
Evet. Gelen buraya gelsin baba.
O fişek buldum Burak.
<laughs> Ben attım onu.
<laughs> Hakikaten mi?
Yo, şaka.
Benim kanzam yok şimdi, ben çıkamam o üstüne, ben kaldım altına. Ya yemin ederim işin cüzün şey ya. Ne derler o?
Şov.
Yok yok. Sahtekarlık da. Attım fişeği buraya, çıktın oraya bekliyorsun ben.
Ben ne olacağım ibine?
Ben ne edeceğim altına şimdi?
Ben kancayı atayım aşağı, yukarıdan aşağı sana, sen de gel.
Vay aman. Kanzayı atma, çekmeyin kendine de.
Bir saniye, bir saniye.
Ne oldu?
Ben burada bir fişek daha buldum.
Oo, bak ben o fişeği görmüştüm işte. Ben onu gördüm.
<laughs> Yalanlarına senin.
Sen ne anlarsın ya? Ben görüyorum onu da.
O iki tane fişek şaka. Oo baba.
Ben o diyeyimse ben o fişeği gördüm de.
Şimdi enişte burası var ya. Şey olacak ha. Halk pazarı.
Şimdi oldu ortalık 53. Ben onun üstüne çıkamıyorum ben. Gelen bana kafa atacak direkt ha. Neyse abi bak abi hangarın içinde iki tane şey var. İkinci seviye kask var. Vuruldukça gel oradan alacak. Unuttum aları bu.
<laughs> 3 level kask gelecek, ne diyorsun ya?
Vurulduk mu ne edeceksin şunu oğlum? Şimdi bir de çatıya düşesele boku yedik ha. Ben ne bedi alamam oladı.
Ya vereceğim sen kancayı da gider alırsın.
Ulan bir işaret fişeği de. Ha köprünün bacağına bir tane buggy var. Spam mı diyor yoksa?
Spam spam. Ha bak ilk gelen senin olsun mu?
Lan ne ilk gelen senin.
Aa bak geldi.
Korktum araba mı geliyor? Yedi be ilk gelen senin olsun. Uçak sesinden araba sesin karıştı.
Aa bak geldi drop'unu, al onu.
Hani nerede?
<laughs> Enişte kör müsün?
Evet.
Ne çıktı?
AMR çıktı. Ben Groza'yı alıyorum. Diğerinden AMR çıkarsa abi 8x'i de al. Diğerinden AMR çıkarsa şey edersin.
Sana dedim.
Mermilerini toplar. Ben AMR kullanmıyorum. Sevmiyorum ben AMR'ı.
Bak Kar 98 daha bir 8 geliyor. Kar'ı daha çok seviyorum. Kar 98.
6x attım buraya.
Ney?
6x attım.
6x ben de attım buraya. Yok, ben 8x attım ama altına.
Ben 8'i aldım zaten ya.
Yani hakikaten şimdi abi içinden fişe açıp seçemedim.
Ya sizin kalıbınıza sokayım ben he. Hakikaten ha. Ben bu drop'u havada alacağım.
Drop.
Drop.
Sen önce adını deme oradan sonra alıştın. Drop'a kanzat. Bakayım izleyeyim seni. Drop nerede?
Hadi.
Az daha ha öyle az kalmış idi.
Aa, bir AMR daha.
Tamam al mermilerini yapalım.
Bir Groza daha çıktı.
Silahı da değişti.
Groza AMR.
Yok AMR.
<laughs> Hadi gidelim.
Aynen. Bak şimdi çözdün taktiği.
O değil ha, buraya geldik. İki fişek mükemmel oldu ha. Şş, gıdı da. <laughs>
<laughs>
Hadi bakayım. Bilmem bir mübarek. Ben AMR'nin üstündeki mermileri şu an almıştım. Oradan da inerdim.
Niye öyle bir şey etmedin o zaman?
Oha, burada harbi 3 tane drop varmış ha.
Loot'a dalmadı. Ben ha buradan ufak ufak insan alır mıyım acaba?
Ölürsün. Yani direkt. Bekle de geliyorum.
Ya böyle küçük küçük atlasın. Ya aslında gitmemize de gerek yok ha. Alan gene alanın içine ilk gene. Ha, tepenin ne bir tarafından bak.
Araba lazım bize de, arabamız şeye girdi ya.
Şeye girdi.
Neye girdi?
Menopoza mı?
<laughs> Morali düştü de.
<laughs> Arabam menopoz. Tamam. Ulan abi az önceki arabayı adama benzettim abi ya.
Sen o ağasın senin.
Wow. Bence buradan oynayacak da. Of, ovaya baksana ya. Bak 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 bak. Ha bura aynı şeye benzemiyor mi?
Ne?
Handuzi yaylasına. Gel bak ha buraya bak. Savrankaya. Ha burası Savrankaya'dı bak. Bak o kadar uzaktı ki işaret atamadım oraya.
Neresi?
Sağ tarafımız Savrankaya, sol tarafımız Handuzi.
Şey mi?
Çıkmam bir daha çık.
He.
Gördün mü?
Ha, gördüm.
Ha burada bizim yukarı çaylık bak abi <laughs> en sağ tarafı da bizim yukarı çaylıktı.
Anne neresi?
En sağ tarafı.
Ha burası mı?
He. Bizim yukarı çaylık.
Ulan droplara hiçbir şey takmamış ibineler var ya. Çok ağrıma gitti.
İki tane fişek almışsın gene doymamışsın ya.
Ben doymuyorum enişte. Beni kimse doyuramıyor.
<laughs> Ben doyururum seni de bakma kaynıyorsun işte. Öyle değil, öyle değil, öyle şeyler yok. Abi buraya bak motor var abi buraya.
Nerede?
O adam oraya gitmiş olabilir misin sen?
Ya haydi ya oynayalım enişte. Ben darlandım artık.
Ha buraya UAZ var.
Oğaz. O ben de Uaz gözükmüyor.
<laughs> Az daha konuştun ha.
Bak drop indi oraya. Hadi gidelim ya, darlandım ben.
Ha En sevdiğim.
Aa, araba araba araba.
Nerede ya? Bırak şimdi bak, dur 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 dur. Ulan tam benim şarjörüm. Bırak bırak. Sen eniştene güveniyor musun? Öyle korumanı başının amına.
Ya aa sol.
Kaç metre? 389 metreden sol bir su şüttü davre bir güzel ateş yapmışım.
Sol sol. Aa evin içinde arıyor.
Bir gazacılığım da. Bir gaza tutmadım biz ya. Oy.
Ya bak ya şuradan sıksak ya buradan sıksak.
Marked a location.
İki seçeneği var.
Sağda.
Ananı satayım. Ben mermileri almayı unutmuşum.
Neyim sen abi?
Amelim. Amelim.
Bize başka bir yerden atıyorlar şu anda.
Bana gelmiyor mermi.
Bize o zaman biz de tepe bakında. Evet bu sefer de biz tepe bakında. Hadi bakalım amına koyayım. Vur. Vur bakalım hadi.
Bak şurada giriyor çıkıyor. Atmak istemiyorum. Aha attım bir de geldi.
Oo bu sefer yedik. Tamam. Bak bu kadarmış.
Nereden atıyorlar acaba?
Ben şimdi hemen bir alan tarama taktiği yapıyorum. Hemen abi altındalar ya.
Ne? Nerede?
Bak yedi gördün mü?
Görmedim, gözükmedi.
Abi altına da bak 325'e bak.
Anam avradım olsun gözükmüyor işte. İş.
Senin yüzünden ben de kaybettim ulan.
Aa gördüm evde.
O demir levaların arkasına bir tane yedi de. Düştü mü?
Evet.
Çek onu hemen.
403 metre.
Ben çekemiyorum onu. Ben görmüyorum onu.
Levanın arkasında.
Sağdan biri geçiyor bak. Kanzalan atladı zıpladı bir şeyler etti.
Oo baba HS yedim ben. Enişte alanda değiliz. Alandan buradan gitmemiz lazım. Ve benim kaskım zedelendi. Ananı
Buradan oraya bombacı der mi?
Evet şimdi nikah enişte. Saniyesi bak havaya patlatacağım şimdi iyi izle.
Bak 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 fantazi yapıyorum. Buradan oraya bomba atsam.
Haydi gidelim haydi. Alanda değiliz.
Nereden gidecek oğlum? Nereden inecek?
Arkadan.
Ha böyle ha böyle ha böyle kiti kiti inebilir miyim ha buradan?
Haydi bakalım gel.
Elmeden.
Enişte araba var altımızda.
Ya ne edeceğim? Oo bir dakika bir dakika kardeşim. Sakin olun, sakin olun. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Şaka yaptım, iyiyim.
Kayının geldi seni almaya. Hadi bakayım.
Ben gidene kadar bir Red Bull içebilir miyim? İçerim. Geç abi en öteye geç. En öte, alanın en ötesine git. Sokma ha.
Boğaz mısın be amına?
Sokma bizi bunların arasına da bir güzel video çıkaralım.
Diyeyim o sokma bizi bulan arasına bak nereye götürdü bizi.
Enişte sokma diyorsun da alana girmemiz lazım da bir yerden de.
Abi en köşeye git oğlum ha. Aynen böyle. Çık abi tepeye.
Sol ayak sesi.
Abi bırak bırak yürü.
Ben vurdum enişte.
Biliyorum. Fark ettim.
Ya o değil, benim kaskım yok. Ben ha adamdan bir kask alıp gelebilir miyim? Diyeceğim de alanda değiliz enişte.
Alıp gelemezsin oradan kaskı işte. Ya bak kanza var. Kanza işe yaraydı ha.
Kanza kanza işe yarıyor. Yaramaz olur mu?
Anca beraber kanca beraber. Adamlar geldi. <laughs> Bok. <laughs> Adamın adını gördüm. Kaka. Bütün kakaya da hakaret etmiş olmayalım.
Evet kaka geldi.
Kakası mı geldi?
Ha, yolladım onu eve de. Tuvalete gitsin zavallı. Ishal olacak yoksa.
7 HS. Ha general. Ben de kor general. Korum işte böyle. Devam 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 devam. Ne tarafa oynayacağımıza karar ver. Bak adam gitti oraya, tepeye düşürdüğüm var ya. Kanzalan uçtu yani.
Sen de o.
Nasıl ben de ya. Şimdi işi işi olacaktır. Oo.
Korumonisa ha.
Ne hain de yedi. Sıradaki.
Ya sokacağım HS'nuzu ha. 2 liraya seviyorum. Enişte orada biri daha vardı ha.
Evet. Ağaçta. Reload time. Ben buradan sen oradan. Sağdan biri daha var. Bak sağ ağaçta gördün mü?
Sağ aç mı? Hı. Hı.
Ha burada.
Senin alana gelmen lazım. Sen alanda değilsin.
Ha, koru beni o zaman.
Gel.
Ağaç arkası mı düştü?
Şey o yukarıdaki kaçan yok muydu?
Hoş. Güzel oyun oldu da sanki kilimiz mi az? Şimdi ya evde kile kaldı o zaman ha?
Aynen.
E biz şimdi oraya nasıl gidecek?
Ben de onu düşünüyorum. Sağdan sağdan götüm götüm gireceğiz alana.
Haydi bakalım. Bak şimdi bizim yolumuzu kesecekler. Bak abi en sağdan gel, en sağdan. En sağdan gidelim. 2'ye 2 kaldık.
Gördüm.
Nerede?
Bunun arkasında bir tanesi. Alın şeyin büyük konteynerin arkasında. Bir tanesi solda.
Hangi solda lan?
Şurada şurada. Onu düşürmüşüm zaten, onu bırak.
O zaman bekle bir ağrı kesici içeyim.
Al vur.
Bekle bir ağrı kesici içeyim. Bir sakin ol. Vuracağım onu.
Geldi açıktı.
Ha nerede ya?
Bomba atacak sana. Bomba deniyor. Bomba attım sola. Gelmesin. Helalsin be.
Evet.
Winner winner chicken dinner. Yemek abi.
Bu sefer de başardık. Bu sefer de oldu. Biraz kilimiz az olabilir ama güzel oynadık. Artık gerisi sende. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.